Zamanın şafağı, seçilmiş ve sevgili El Mustafa. Orpheles kentinde on iki yıl dönüp gelecek ve kendisini doğduğu adaya geri götürecek gemisini beklemişti. Derken on ikinci yılda hasat ayı Eylül'ün yedinci günü kent surlarının dışındaki tepeye tırmanıp denize doğru baktı. Sisle birlikte yaklaşan gemisini gördü. Fakat tepeden inerken bir hüzün çöktü üzerine ve kalbinden şu düşünce geçti. Kederlenmeden ve huzur içinde nasıl giderim? Yo, hayır. Ruhum sızısız ayrılamayacak bu kentten. Kente girdiğinde bütün insanlar onu karşılamaya gelmişlerdi. Sanki tek bir ses olmuş ona sesleniyorlardı. Derken kentin yaşlıları öne çıkıp dedi ki, bu kadar tez bırakıp gitme bizi. Rahipler ve rahibeler de ona seslendi. O ve ahali tapınağın önünde büyük meydana doğru ilerlediler. Mabetten bir kadın çıktı. Elmitra'ydı adı. Elmitra da onu şöyle selamladı. Ey Tanrı'nın peygamberi! Ey en uzakta olanın talibi! Gözlerin ne zamandır uzakları taramakta gemin için. Artık gemin geldiğine göre gitmen şart. İçin artık bizi bize göster ve doğum ile ölüm arasında olana dair ne varsa sana gösterilen bize anlat. Sonra Elmitra bize aşktan söz et dedi. El Mustafa da başını kaldırdı. Aşk sizi çağırdığı zaman onu izleyin. Yolları zorlu ve dik olsa da. Kendinden başka bir şey vermez aşk ve kendinden başkasından almaz. Ne sahip olur aşk ne de sahip olunmak ister. Çünkü aşka aşk yeter. Derken Elmitra tekrar konuştu ve dedi ki, ya evlilik üstadım? El Mustafa da şöyle yanıt verdi. Birlikte doğdunuz ve sonsuza kadar birlikte olacaksınız. Fakat bırakın mesafeler olsun birlikteliğinizde. Birlikte durun ama yapışmayın birbirinize. Çünkü ayrı durur tapınağın sütunları. Hem birbirinin gölgesinde büyümez meşeyle selvi. Bebesini göğsüne bastırmış bir kadın dedi ki, bize çocuklardan söz et. O da dedi ki, çocuklarınız sizin çocuklarınız değil. Onlar hayatın kendine duyduğu hasretin oğulları ve kızları. Onlar sizin sayenizde gelir ama sizden değildir. Sizinle birlikte olsalar da size ait değildir. Onlara sevginizi verebilirsiniz ama düşüncelerinizi değil. Zira kendi düşünceleri var onların. Sonra zengin bir adam dedi ki, bize vermekten söz et. O da yanıtladı. Malınızdan, mülkünüzden verdiğinizde pek fazla bir şey vermiş sayılmazsınız. Gerçekten vermek, kendinden vermektir. Sonra yaşlı bir adam, bir hancı dedi ki, bize yemekten ve içmekten söz et. O da dedi ki, keşke toprağın rahiyasıyla yaşayıp yerin üstündeki bitkiler gibi ışıkla beslenebilseydiniz. Fakat değil mi ki yemek için öldürmek, susuzluğunuzu gidermek için yeni doğandan ana sütünü çalmak zorundasınız. O halde yiyip içmenizi bir tapınma eylemine çevirin. Derken bir çiftçi dedi ki, bize çalışmaktan söz et. O da yanıt verdi. Dedi ki, yeryüzüne ve yeryüzünün ruhuna ayak uydurabilmek için çalışırsınız. Çalışırken ney olursunuz? Saatlerin fısıltısı müziğe dönüşür neyin yüreğinde.
Tüm varlıklar uyum içinde bir ağızdan şarkı söylerken dilsiz ve sessiz bir kamış olmayı isteyen çıkar mı aranızda? Sonra bir kadın dedi ki, bize sevinçten ve kederden söz et. Keder varlığınızda ne kadar derin bir oyuk açarsa taşıyabileceğiniz sevinç o kadar fazla olur. Şarabınızı koyduğunuz şu tas, çömlekçinin fırında pişirilen tasın ta kendisi değil mi? Ruhunuzu yatıştıran şu lavta, bıçaklarla oyulmuş ağacın ta kendisi değil midir? Derken kentin yargıçlarından biri öne çıktı ve bize suç ve cezadan söz et dedi. O da yanıtladı. Kötülük yapan birinden, sizlerden biri değil de size yabancı biriymiş, dünyanıza giren davetsiz bir misafirmiş gibi söz ettiğinizi sık sık duydum. Fakat ben derim ki, evliyalar ve adil kişiler nasıl her birinizin içindeki en yüksekten daha yukarı çıkamazlarsa, kötüler ve zayıflar da yine sizlerin içindeki o en alçak noktadan daha aşağıya inemezler. Hep birlikte bir tören alayı gibi yürürsünüz Tanrı özünüze doğru. Yol da sizsiniz, yolcu da. Aranızdan biri düştüğünde arkasındakiler için düşmüştür. Taşa takılıp tökezlenmeye karşı bir uyarı. Evet, hem de önündekiler için düşmüştür. Ayaklarına daha tez ve sağlam oldukları halde ayağa takılacak taşı kaldırmayanlar için. Yaşlı bir rahip bize dinden söz et dedi. O da dedi ki, bugün başka bir şeyden söz ettim mi ki? Din bütün edimler ve bütün düşünceler değil midir? Hem edim ya da düşünce olmayan ama eller taşı yontarken veya dokuma tezgahında çalışırken ruhta beliriveren o şaşkınlık ve hayret değil midir? Sonra Elmitra konuştu. Şimdi de ölümü sormak isteriz dedi. O da cevap verdi. Ölümün sırrına ermek istersiniz ama bu sırrı hayatın kalbinde aramadıkça nasıl bulursunuz ki? Gerçekten ölümün ruhunu görmek istiyorsanız yüreğinizin kapılarını açın hayatın bedenine, ardına kadar. Çünkü hayat ve ölüm birdir. Tıpkı ırmak ve denizin bir olduğu gibi. Derken artık akşam olmuştu. Bilici kadın Elmitra, Tanrı bugünü, bu yeri ve konuşan ruhunu kutsasın dedi. O da şöyle yanıtladı. Ben miydim konuşan? Ben aynı zamanda dinleyen değil miydim? Sonra tapınağın merdivenlerinden indi ve bütün halk onu izledi. Gemisine ulaştı ve güvertede durdu. Rüzgarla gidiyorum Orfales halkı. Ama boşlukta gitmeye değil. Eğer sizin ihtiyaçlarınızın ve benim sevgimin tamamına erdiği bir gün olmadıysa bugün, bir başka güne kadar verilmiş bir söz olsun. Kısa bir süre sonra hasretim bir başka beden için toz ve köpük toplayacak. Kısa bir süre sonra rüzgarın üstünde bir anlık dinlenme ve sonra bir başka kadın taşıyacak beni. Sizlere ve sizlerle geçirdiğim gençliğime elveda. Bunları söyleyerek denizcilere işaret verdi ve onlar da hiç duraksamadan demir aldılar. Palamarı çözdüler ve hareket ettiler doğuya doğru. Bir çığlık koptu halktan, tek bir yürekten gelir gibi. Alacakaranlığa yükseldi çığlık ve muazzam bir boru sesi gibi uzaklara taşındı denizin üstünden. Bir tek Elmitra sessiz kaldı. Pusun içinde gözden kaybolana kadar geminin ardından bakarak. Herkes dağıldığında o tek başına hala mendireğin üzerinde duruyordu.
Yolcunun şu sözlerini hatırlayarak. Kısa bir süre sonra rüzgarın üstünde bir anlık dinlenme ve sonra bir başka kadın taşıyacak beni.